Merhaba, ben Gamze Saraçoğlu. Cotton Bar Kadın Koleksiyonu tasarımcısıyım. Sezonla alakalı size birkaç tane stil önerim olacak. Umarım keyif alırsınız. Her Cotton Bar kadının gardırobunda olması gereken 5 parça önerimiz var sizlere. Bunlardan birincisi trench coat, ikincisi lacivert bir ceket, üçüncüsü siyah bir pantolon, dördüncüsü siyah bir elbise, beşincisi beyaz bir gömlek. Trench coat her zaman her hafta sonu giyebileceğiniz bir parça. Lacivert blazer artık çok stil sahibi kadınların kullandığı parçalardan bir tanesi. Beyaz gömlek ve jeanle çok şık bir görüntüye sahip olabilirsiniz. Siyah bir pantolon üzerine şık bir bluzla bir davete giderken sizi kurtarabilecek. Aynı zamanda bir toplantıya giderken üzerine beyaz bir gömlek ve şık bir ceketle giyebileceğiniz çok rahat ve sizi kurtarabilecek bir parça. Siyah küçük elbiseyi iş görüşmelerini giydiğiniz gibi aynı zamanda özel davetlere ve düğünlere ve kokteyllere çok rahatlıkla giyebileceksiniz. Beyaz gömlek ise her zaman ve her koşulda siyah pantolon, lacivert bir jean, siyah etek ve hatta siyah elbisenin içinde de çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir parça. Bu parçalara her zaman yatırım yapmanızı öneriyoruz sizlere.